Zulmün en karanlık yüzü Firavun'un saltanatında kendini gösteriyordu. Halkını köleleştirmiş, kendini tanrı ilan etmişti. Kimse ona baş kaldırmaya cesaret edemiyordu. Ta ki Hazreti Musa sahneye çıkana kadar. Hazreti Musa Allah'ın emriyle Firavun'un karşısına dikildi ve onu uyardı. Allah'a iman et, bu zulmü durdur. Ama Firavun'un kibri gerçeği görmesine engel oldu. Hazreti Musa asasının yılana dönüşmesi, elinin nur gibi parlaması ve Nil nehrinin kana bulanması gibi mucizelerle onu defalarca uyardı. Her mucize Firavun'u daha da korkutsa da inadından vazgeçmedi. Sonunda Hazreti Musa ve ona inananlar Allah'ın emriyle Kızıldeniz'den karşıya geçti. Peşlerinden gelen Firavun ve ordusuysa denizin kapanmasıyla sulara gömüldü. Firavun son bir anlık farkındalıkla Allah'a secde etti ama artık çok geçti. Bu hikaye bize ne kadar güçlü olursa olsun zulmün bir sonu olduğunu ve ilahi adaletin mutlaka tecelli edeceğini gösterir.